Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bizler iyiyiz. Bugün günlerden cumartesi ve biz hafta sonu gezimizi Paris için planladık ve Paris'teyiz. Ve bu gezimizde sizlerle beraber yapmayı düşündük. Sen ne diyorsun hayatım?
Ee, evet, Eyfel Kulesi'ni gezeceğiz ve şu anda e, yaklaşık üç kilometre sonra Eyfel Kulesi'ndeyiz. Otelimize yerleştik. Bakalım hep beraber gezelim, dolaşalım. Umarım keyif alırsınız.
Umarım.
Yiyelim, içelim.
Aynen. Ben açılış yaptım. Sizi de beraberimizde götürüyoruz. Hadi bakalım neler göreceğiz. Paris'te neler varmış, hangi güzel lezzetler varmış tadacağız beraber. Haydi gidelim.
Şuradan otopark, bak şuradan otopark.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Biz arabamızı park ettik ve şu an Eyfel Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Tuna, beğendin mi?
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz e, Eyfel'in altındaydık şimdi. E, altından fotoğraf ve videolar çok güzel olmuyor açıkçası. Tam görünmediği için. Biraz şöyle ilerleyeceğiz ve Eyfel'in daha rahat görünümünü e, alabilmek için birazcık uzaklaşıp uzaktan görüntüsünü almaya çalışacağız. Çünkü altından sadece alttaki görünümünü alabiliyorsun. O da tam Eyfel'i belli etmiyor. O yüzden bakalım. Bu arada bugün böyle Fransız kadınları gibi giyindim. Hadi bakalım nasıl videolar ve fotoğraflar alacağız bakalım. Böyle her yerde sokak sanatçıları var. Karikatürler yapıyorlar. En, e, resimler çiziyorlar. Ve adam bana çekmek yok dedi resimleri. Nedense acaba?
Köprüden karşıya geçelim.
Tamam hayatım. Gerçekten çok kalabalık. E, ciddi bir turist yoğunluğu var. Hem insanlar çok yukarılara çıkıyor. Yani Eyfel'in üstüne çıkanlar, etrafında gezenler, fotoğraf yapanlar. Çok ciddi bir kalabalık var. Yani yürümekte zorluk çekiyoruz.
İnsanlar burada oturmuş sohbet ediyorlar. Ah, düşecekler. Keyifle. Bak buradan e, Tuna gelsene videoma. Niye gelmiyor? <laughs> Tuna çekiniyor video girmek. Tuna. Arkadaşlar size uzaktan Eyfel'in görüntüsü. Çok güzel görünüyor. Evet, şu an fotoğraf çekiniyoruz. Ee, aslında çok güneş yok ama.
Akşam böyle telefon
Şimdi nereye gidiyoruz hayatım?
Şimdi nereye gidiyoruz? Ee, malum yaklaşık dört beş saatlik yoldan geldik ve sadece kahvaltı yaptık. Şimdi hep beraber yemeğimizi yiyelim, enerjimizi toplayalım. Eyfel Kulesi'nin ışıkları yandığında tekrar burada olacağız. Ve akşam halini de hep beraber sizinle beraber paylaşacağız. Tabii o saatlerde de Noyan'ın uykusu gelir. Noyan'ı da yatırmış oluruz. Gece hayatını da Eyfel Kulesi'nin etrafını da sizlerle paylaşmış oluruz.
İnsanlar burada A T V turu da yapıyor galiba.
Yes.
Abi maç ne yapacak bu?
Burada neyi bekliyorlar onu anlamadım. Gece şeyi yapmışlar. Memi yiyeceğiz, mami yiyeceğiz, mami. Tamam, tamam geliyor, geliyor, dur. Geliyor, geliyor. Bunu keşke göstermeseydik ya.
Ona bir şey aldınız mı?
Unuttuk. Ice tea biraz içer ya. Anam anam anam. Ağzını vuracak. Ben şuradan bir ne alayım? Eh, eh.
Arkadaşlar şimdi biz oturduk. Japon restorantındayız. Yani Japon yemeklerini deneyeceğiz. Restoranda değil aslında. Büyük bir yer. Açık alanda. Ve insanlar ileriden sipariş ediyorlar. Bu taraftan da alıyoruz. Şu an e, yemeğimizin hazırlanmasını bekliyoruz. Böyle bir tane bize şey verdiler. Bu yandığında yemeğimiz hazır oluyor ve gidip alıyoruz. Şimdi yemeğimizi bekliyoruz. Ee, merak ediyorum bakalım tatları nasıl. Umarım iyidir.
Ya,
Hadi bize afiyet olsun o zaman.
Geliyor. O yani. Bak eh oldu değil mi? Bakayım ne o? Bakayım. Onlar da ne zaman hazırlar kim bilir. Bu dur. Şey nerede bu? Ayakkabı. Dur, dur, dur. Dur, ben bunu biraz gezdireyim yemek yerine kadar.
Noyan durmuyor ve Serkan onu sürekli gezdirmek zorunda. Evet arkadaşlar, kendimize böyle patates, sushi ve tavuk aldık. Hadi bakalım bize afiyet olsun. Normalde ünlü, e, Fransa'nın ünlü caddesi olan Şanzelize'ye iki kilometre uzaklıkta olduğumuz için tekrar arabaya yürüyüp oraya gitmek biraz zaman alacak diye burada e, tatlı almak istiyoruz. Burada yiyeceğiz tatlı. Orayı da size yarın çekmeyi düşünüyorum.
Alacağımız tatlı pankekin arasında çeşitli soslar sizin tercihinize göre. E, Nutella, e, reçel, yani reçeller var çeşit çeşit. Onlardan seçiyorsunuz, arasına koyuyorsunuz. Biz de bir tatmak istedik, tadına bakmak istedik. Bakalım, merak ediyorum. Daha öncesinde ben yemiştim aslında bundan Hollanda'da ama burada da bakacağız nasılmış. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz pankekimiz pişsin diye. Arası çikolatalı pankek alacağız.
Nutella'nın olduğu her şey çok lezzetli bence. Yani Nutella olsun.
Işıkları yanınca da ayrı bir güzel duruyor. Yani.
Bir şey göremiyorum.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz diskotek otobüs. İçi diskotek. İnsanlar bunun içinde eğleniyor.
Evet arkadaşlar, saatler bir ve biz hala Paris sokaklarını geziyoruz. Keşfetmeye çalışıyoruz çünkü gün yetmiyor. Yarın da gezeceğiz inşallah. Bakalım e, yarın neler göreceğiz. Ama şu an hala saat bir olmasına rağmen gerçekten Paris uyumuyor. Herkes ayakta sokaklarda eğleniyorlar. Bu şekilde yani. Biz de şimdi otele doğru gidiyoruz. Şu an soğuk ya, ceketlerimizi giydik. Bayağı bir serin yani, on dört on beş derece. Ben üşüdüm gerçekten.
Üşüdün mü?
Senin ellerin sıcak, benim ellerim buz gibi.
Ben sıcak kanlıyım, sen soğuk kanlısın. Gaddarsın.
O kadar. Serkan gerçekten sıcakkanlı bir adamdır. Ben ona göre birazcık daha soğuğumdur, doğru söylüyor. Bu da benim kanıma işlemiş. Ne yapayım işte bak, kanıma işlemiş, soğukkanlıyım.
Evet, arabamız.
Uydu değil mi?
Aynen aynen. Bak araba buradaymış.
Evet. Aa, arabamızı çalmışlar.
Evet kız.
Hadi bakalım biz arabaya binelim. Şöyle gidelim. Arkadaşlar saat iki ve biz pizzacı arıyoruz. Yani açık bir yer arıyoruz ki bir şeyler yiyelim diye. Şu an bir pizzacı bulduk açık. E, Pizzasını denemek istiyoruz. E, Onu da deneyip yemeğimizi yiyip sonra da otele gideceğiz ve artık uykuya. Çünkü bütün gün gerçekten çok yorulduk. Ee, yarın daha yine bizim için yorucu bir gün. Bol bol gezmeli olacak. Bakalım.